Sen Furkan abi varmış gibi çıldır.
Ya ya ya. Furkan abi.
Acıyormuş, acıyormuş.
Ya abi kolum acıyor Furkan abi.
Ne oluyor lan?
Furkan abi.
Kayıt akıyor. Haydi!
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sakalla ilgili inanılmaz tüyolar vereceğim. Ya ben bugün giremiyorum videoya. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sakal...
Bir bekle bekle. Bir işaret vereyim bekle.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün merhaba deyince bir insanların kulağı patlamıştır değil mi? Başka video çekelim. Başka video çekelim. Abi sakalla ilgili bir sürü video yaptım.
Recep abi yapalım abi.
Şey yok, Recep Ağa'da yapalım.
Yapalım mı abi? Nasıl?
Gel be, gel be.
Nasıl yapacağız biliyor musun?
Gel gel. Gel anlatacağım, gel. Ağda gelecek buraya. Konsept şu.
Şimdi sen kelepçeyi takınca ben ne tepki vereyim sen bana?
Bak, konsept şu.
Şimdi şöyle, sen nasıl tepki vereceksin biliyor musun? Abi role gireceksin. Furkan abi diyecek ki Recep sana ağda yapacağız. Abi hayatta yaptırmam, hayatta yaptırmam.
Hayatta yaptırmam falan filan.
Tamam ben onu yaparım.
Role gireceğim.
Hani birden kelepçeyi takınca zaten.
Kelepçeyi taktırmayacağım falan filan böyle bilmem ne, tamam mı?
Hadi abi kayda gireyim artık ya.
Tamam mı?
Hadi oturun kayda gireyim artık. Getir, getir.
Oturuyoruz.
Evet Recep kardeşim ilk sahne giriyoruz.
Tamam.
İyi rol yapıyorsun bak. Furkan abi teklif ediyor ve kopuyorsun. Evet Recep ilk sahneyi alıyoruz kardeşim. Rolü iyi kes.
Kısa film. Ne yapıyorsun lan?
İyi abi ne yapayım ya öyle takılıyorum.
Kollara falan ağda mı yapsak senin?
Ya abi ya vazgeç ya böyle.
Oğlum yapalım lan.
Ya Furkan abi.
Oğlum geçenlerden de sözüm vardı zaten bana, ne oldu?
Ya abi ya sen niye hep böyle yapıyorsun? Her gün ya sana ağda yapalım ağda yapalım. Olmuyor abi ben niye ağda yapayım?
Biraz daha keskin çık.
Recep abi iyi cümleler iyi ama biraz daha böyle sinirli çık.
Biraz
Ha tamam.
Sinirli çık oğlum, sen iyi rol yaparsın lan.
daha sinirli. Hani abi şey, ben Diyarbakırlıyım falan filan diyorsun ya.
Tamam.
Hani Diyarbakır'dan.
Bir daha alıyoruz. Hadi bir daha alıyoruz burayı.
Ne yapıyorsun lan Recep?
Ne yapayım be abi? Takılıyorum böyle.
Oğlum yüzüme bak, benimle konuşuyor. Yüzüme bak bana.
Abi kaçıncı kayıt yenileme ya?
Tamam özür dilerim.
Oo, buna koyacağım.
Recep ne yapıyorsun?
İyi abi ne yapayım ya? Takılıyorum böyle. Sen ne yapıyorsun?
Nasıl takılıyorsun? Ne izliyorsun lan? Manita mı buldun yine kendine?
Ya abi ya.
Harbi mi?
<laughs> Yok yok abi yani.
Buldun mu? Oğlum bir tane ilişki bul artık.
Yapacağız ya abi.
Gel şu kollarını mollarını bir ağda yapalım lan.
Abi ne ağdası ya? <laughs> Sen iyi misin?
Oğlum kız bulamıyorsun kız.
Ya hayır Furkan abi.
Kız bulamıyorsun.
Ya hayır abi ne ağdası ya?
Ağdasızlık. Oğlum gelsene.
Ya abi dur yapma gözünü seveyim.
Gel lan bak, bende hazır kelepçe de var.
Ya yok Furkan abi bak.
Harbi diyorum.
Abi ya yapma öyle şeyler.
Gel. Gel bir deneyim yapalım.
Furkan abi. Hayır abi.
Gel bir otur.
Ya Furkan abi hayır ya niye öyle yapıyorsun abi sürekli.
Otur.
Abi yapma.
Bak işte. Bak çok el kol yapma. Şimdi burada kes.
Oğlum abine bir dakika dur.
Böyle. Dur. Böyle kes.
Öyle kaldın.
Dur.
Oğlum abine sen vurabilir misin ama?
Kıpırdama.
Geçen videoda 50 tane küfür etmişsin, kestik hepsini ya.
Aynen vurma. Evet.
Oğlum role giriyorsun da kendini de çok kaptırma ya.
Küfür olmaz. Çok aynı şekilde kal. Aynı şekilde. Ha. Evet.
Ya abi hayır ya Furkan abi. Ya abi sen niye böyle yapıyorsun?
Oğlum gel 2 dakika bir şey yapalım. Gel.
Abi hayır ya Furkan abi bırak.
Hiçbir şey olmayacak. Acımayacak lan.
Ya abi bırak beni.
Acı oğlum, tertemiz olacak.
Hayır abi. Ya Furkan abi bak.
Tertemiz olacak. Tertemiz ol. Dur.
Hayır ya hayır.
Dur. Dur.
Kestik. Şimdi şeye bağlamamız lazım.
Kıpırdama.
Bunu biraz <laughs> oğlum dönme, kafanızı çevirmeyin.
Vurduğun zaman kıpırdama. Dönme. Kafam bende dönük.
Boğmayın, buradan devam edeceğiz. Ne yapman lazım biliyor musun? Biraz yumuşa. Yani bir yerde ikna olacaksın. Ya o yüzden hep düşerek git. Yumuşayarak git, anladın mı? Hep böyle sinirli gidersen ikna olmana insanlar inanmaz. Kurgu derler. Sen ne yapacaksın? Ya abi ama sadece kola, işte parmaklara çok sürme gibi yapacaksın, tamam mı?
Kayma, kaydırdın ayağını.
3, 2, 1.
Kardeşim bak altı üstü bir kolunu ağda yapacağız ya.
Ya abi ya. Furkan abi. Ama abi niye öyle yapıyorsun?
Şuraya bir vuralım. Gel bir.
Ama abi kolum acı.
Bak bak.
Ya Furkan abi. Abi ya. Ya tamam.
Bunu takalım. Bak bunu da.
Furkan abi. Tamam göğüse ben ağda nasıl yapayım abi?
Hiçbir şey olmaz abi.
Ya Furkan abi.
Bak ters mi?
Ama abi olmuyor böyle.
Ters takmadık değil mi?
Abi canım acıyor Furkan abi.
Canım acıyor, dur.
Abi ne yaptın sen?
Dur dur, kıpırdama. Kıpırdama şimdi.
Tamam dur keselim buraya abi.
Kıpırdama.
Abi öyle olursa olmaz. Recep şimdi o koltukta seni bağlayabileceğimiz bir yer yok, tamam mı?
Anahtar yok.
Senin kelepçeyi tersten takacağız. Sen sanki bir yere böyle seni bağlamışız gibi o koltuktan kalkamayacaksın, tamam mı?
Aynen.
Abi arkadan tak kelepçeyi, burayı bir daha alacağız. Ya sanki Recep seni koltukta arkadan bir şeye bağlamışız gibi. Hani kalkamıyorsun, anladın mı?
Bir şeye
Ha o koltuk.
Ha anladın mı?
bağlamışız gibi.
Mesela taktı ya abi, yapacağım böyle oturacağım böyle.
Öne gelmeye çalış şimdi.
Ha aynen. Ha aynen.
Ya gelme.
Bravo.
Ha, aynen.
Bravo. Bravo kardeşim.
Tamam böyle.
Bravo.
Yani arkada bir yere bağlamışız gibi.
Süpersin lan. Aferin lan. Evet. Kayıt akıyor bir dakika. 3, 2, 1.
Oğlum gel 2 dakika bağlayalım ya.
Ya abi ya. Abi. Bak ama abi sen hep sürekli diyorsun ki göğsüne yapalım abi.
Hiçbir şey olmaz. Gel tam.
Olmuyor ya.
Sence nereye? Buraya mı bağlasak buraya mı?
Ya Furkan abi.
Abi o arkadaki koltuğun şeyine, tahtasına bağlayalım ya.
Arka koltuğun tahtaya. Gel buranın tahtasına bak.
Ya Furkan abi.
Hiçbir şey olmaz gel.
Bak abi.
Gel bir otur. Ya sen bana güven.
Furkan abi.
Acıyormuş gibi, acıyormuş gibi gel.
Ya abi. Abi kolum acıyor Furkan abi.
Dur, hiçbir şey olmayacak kardeşim.
Furkan abi. Ya abi bırakır mısın? Furkan abi.
Dur.
Recep.
Daha çok.
Bir dakika kestik. O şeyi çok istiyorum senden. O kafa hareketin var ya senin.
Yapayım mı?
Birden role giriyorsun ya. Role direkt gir bak. Hiç böyle okşama yok.
Direkt.
Hani sanki şurada kaldın. Kafan böyleydi. Öne doğru eğ biraz sağa doğru. Sağa ön, sağa doğru yatır. O kafayı direkt diğer tarafa çekerek başlıyorsun.
Ya Furkan abi gözünü gözünü burnunu çek.
Yok. Ben kafamı çekeceğim sen vurduğunda.
Tamam hadi giriyoruz.
Ya Furkan abi.
Dur.
Ya Furkan abi.
Çıkamazsın ki. Demire bağladım. Çıkamazsın ki.
Ya Furkan abi.
Bana sinirlenme lan. Bana sinirlenme oğlum. Bana sinirlenme.
Ya abi aç ya. Ya abi ne yapıyorsun? Ya abi aç beni. Bak Furkan abi.
Hiçbir şey olmaz kardeşim.
Aç beni. Aç bak Furkan abi aç beni.
Ayaklarını da bağlayacağım şimdi senin.
Abi. Ya Furkan abi iyi misin?
Sen hiçbir şey yapamayacaksın.
Hayır.
Tamam şimdi sal kendini biraz.
Tamam.
Kal böyle.
Tamam.
Sal, yavaş salaş bırak. Tamam mı? Bağlamış gibi yapayım şimdi. Dur.
Abi bu nasıl kelepçeydi?
Kelepçeyi takmayayım, sen bağlıymış gibi yap.
Tamam.
Tamam mı? Çok oynatma.
Tamam bağlamayalım kelepçeleri ama ayaklarını da bağlıymış gibi yap.
Tamam okey okey.
Tamam mı?
Ya Furkan abi.
Evet. Heh.
Abi.
Rahatladın mı?
Ya Furkan abi.
He?
Hayır.
Ağdaya başlayalım artık ha.
Abi.
Ağdaya başlayalım.
Ya Furkan abi hayır.
Şeyde ne ağdası ya, ne ağdası falan de, tamam mı?
İstemiyorum.
Evet. Evet.
Tamam.
Ağdaya başlayalım artık.
Ya hayır abi ya ne adası? Furkan abi.
Bacak ağdası, kol ağdası.
Ya abi.
Recep ben yokum, tamam mı?
Tamam tamam okey.
Bana bakmıyorsun.
Sen şimdi manuel sahne al, ben yokum gibi çıldırma sahnesini al, ben geliyorum.
Tamam okey.
Bir dakika.
Sen kendi kendine çıldır orada.
Sen Furkan abi varmış gibi çıldır.
Tamam.
Kamera sanki Furkan abi gibi. 3, 2, 1, kayıt.
Ya ya uf ya. Var ya Furkan abi ya.
Ya.
Oğlum dur dur, kameraya bakacaksın.
Kameraya mı bak?
Furkan abi diyorum bu kamera.
Ha Furkan abi.
Furkan abinin yüzü gibi düşün.
Ha tamam okey.
Tamam mı? Buraya doğru trip at.
Tamam.
3, 2, 1 ver.
Ya Furkan abi ya niye böyle yapıyorsun? Abi bak bırak beni ya, sal bir. Ya abi gözünü seveyim. Bak yapma öyle şeyler ama. Bak bir kere olur da iki olmaz ya, yapma abi. Furkan abi.
Ne yapıyorum lan? Ne yapıyorum?
Ya yapma abi ya.
Ne yapıyorum? Ha? Ne yapıyorum?
Yapma ya. Abi. Bana bak Furkan abi.
Ne yapıyorum?
Bak bak bak.
Bak.
Furkan abi acıtır.
Şuraya bir tane sıkı. Ya buraya mı çekeyim yoksa? He?
Bırak bak bak Furkan abi.
Bırak beni, hayır diyeceksin.
Bırak, hayır hayır hayır.
Tamam. Ya bırak beni, hayır.
Ha.
Bırak beni, hayır istemiyorum.
Tam bırak beni, hayır bırak beni, hayır istemiyorum. Bırak. Furkan abi.
Tam burnuna.
Bak Furkan abi. Furkan abi.
Yoksa ayağına mı? Tam
Furkan abi ne yapıyor? Aa. Furkan abi bak bırak bırak.
şuraya koyduğumu düşünsene. Bir tane vursam, bir tane vursam.
Furkan abi bırak bak bırak. Furkan abi bak yapma.
Bir tane vursam, bir tane vuruyorum.
Furkan abi bak. Bak Furkan abi.
Vuruyorum bir tane. Bir tane ben ne olacak?
Furkan abi hayır, çek oradan. Çek.
Tamam, ağda yapıyorum o zaman.
Çek o abi.
Ağda yapıyorum o zaman.
Abi tamam ağda yap. Ağda yap. Tamam ağda yap. Tamam ağda yap. Tamam tamam ağda yap tamam.
Tamam, okey.
Tamam. Tamam.
Sen böyle yapıyorsun. O ağdayı bana sürersen işte bütün Diyarbakır beni s**sin, bu dükkanda bir daha çalışırsan diyorsun.
Tamam ya da he.
Tamam, tamam.
3, 2, 1 kayıt.
Ya abi hayır bak Furkan abi dur.
Geliyor.
Bak yapma abi. Bak bana o ağdayı sürersen var ya bak bütün Diyarbakır beni s**sin. Bir daha burada çalışırsan var ya.
Beni bağla. Tamam beni bağlamaz ki Diyarbakırlıların seni.
Bak abi. Abi hayır. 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 Hayır.
Geliyorum, geliyorum.
Hayır. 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 Abi.
Oldu mu?
Ya Recep, ben abi bu çocuğu anlatamayacağım galiba.
Sence nasıl?
Nasıl yani?
Ya oğlum elinde kelepçe var. Sağa yatıyorsun ya.
Pardon.
Sağa yatma. Geliyor, geliyor.
Hayır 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 hayır. Furkan abi. Hayır. Furkan abi.
Aynen.
Hayır. Furkan abi.
Aynen. Bu hırs istiyorum.
Hayır.
Devam et. Devam.
Hayır. Hayır.
Böyle kafama saçma sapan şeyler yapıyorsun.
Hayır. Hayır Furkan abi. Hayır bak bırak.
Şuraya tam
Bırak beni.
Mimikler çok iyi.
göbek deliğinin içine.
Bak sen.
Mimikler çok iyi. Mimikler çok iyi.
Hayır.
Yüzü böyle gözleri <laughs> evet.
Hayır.
İçine, içine.
Hayır. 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 Bak sen bana onu yaparsan var ya bak bütün Diyarbakır beni ben bir daha bu dükkanda çalışırsam. Bırak. Bırak.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Bırak beni.
Çok iyisin Recep.
Bırak Senin var ya Furkan abi bırak bak hayır.
Şu an çok iyi.
Bak hayır.
Geliyor.
Dokunuyor. Dokunuyor. Hayır.
Dokunuyor.
Bak Furkan abi.
Aa, Jos.
Furkan abi. Aa, aa, ya Furkan abi niye sürdün ya abi?
Jos.
Furkan abi.
Bir dakika abi, oradan elini çekme. Sürmüşsün gibi kalsın orada, tamam mı?
Tamam, sürmüşüm gibi sürmedim.
Recep. Saçma sesler çıkarmanı istiyorum. Geçen videoda yaptın ya.
Sürmüşüm.
Bağır, tamam mı?
Abi, her
Evet.
Haydi Recep.
şey sana.
Bak son hamle. Bundan sonra Furkan abiye sitem ediyorsun. Arkadan kelepçeden kurtuluyorsun bir şekilde, tamam mı?
Bir şekilde kurtulacaksın. Ben kelepçenin anahtarını açacağım. Sen parmağını kırabilir misin? Kır, parmağını çıkar. La Casa de Papel'i izlemedin mi şu an?
Tamam. Ben kendimi şu an şeyde hissettim.
İzledin mi La Casa de Papel'i?
Ya kurtuldun, anladın mı sen?
Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Hani kıracaksın ya parmağını. Kır.
Falan. Ne oldu diyeceğim ben sana, parmağımı kırdım çıkmak için diyeceksin. Tamam mı?
Parmağını kırma sahnesini yüzünde istiyorum Recep.
Aynen.
Kolundan çıkar.
Tamam.
Ha tamam, böyle kalsın.
Kapatayım.
Kapattın. Aynen.
Tamam ben.
Sen ondan kırdın parmağını, tamam mı Recep?
Kırdım parmağını, tamam mı?
Recep bak. Kırılma acısını istiyorum. Ben oraya ses kırılma efekti koyacağım.
Tamam.
Kıt diye böyle bir ses koyacağım. Kırılma efekti.
Sen kırılma efekti. Ben sana şey diyorum. Nasıl olur ya? Nasıl kırabilir falan. Ayağımdakilerden nasıl kurtulacağım diyorum. Sen sonunda şöyle diyorsun. Onlar benim için çerez diyorsun, çıkıyorsun.
Zıplaya zıplaya.
Zıplaya zıplaya.
Hadi. Hadi aslanım bak kırılma sesini istiyorum.
Evet. Burada.
Aynen, kapatıyordun abi örtülü. 3, 2, 1. Hisset Recep.
Ne oluyor lan?
Furkan abi.
Ne oluyor? Lan? Ne yaptın oğlum?
Oğlum nasıl çıktın lan?
Nasıl çıktın oğlum?
Oğlum o elin hali ne?
Parmağını kırdı. Oğlum.
Sana dedim abi yapma bak.
Sen söyleyeceksin. Dur, dur Recep. Burada, burada. Aynen eğil oraya, eğil oraya doğru. Eğilerek kal sen. Furkan abi diyorsun ki onu kırdın, ayağındakilerden nasıl kurtulacaksın?
Aynen.
Recep sen diyorsun ki onlar benim için çerez, zıplaya zıplaya kapıdan dışarı çıkıyorsun. 3, 2, 1.
Oğlum ayağındakilerden nasıl kurtulacaksın?
Abi bunlar benim için çerez, biliyor musun sen?
Buradan alman lazım sanki. Benim o tarafa gelmem lazım.
Evet, evet, evet doğru.
Yüzü çok iyi çünkü.
Yürü.
Evet.
Furkan abi bu. Tamam, kamera Furkan abi. 3, 2, 1.
Oğlum bu ayağındakilerden nasıl kurtulacaksın?
Abi sen biliyor musun bunlar benim için bir çerez ha. Hayırdır elimi kırdım ya.
Şimdi kapıyı açman lazım. Burada ekran kararır.
Burada kararır, ekran burada kararıyor, bitiyor.
Burada ekran kararır.
Abi Recep'e bir alkış alabilir miyim?
Bravo.
Şu alkış, alkışlayın. Helal kardeşime benim be.
Harbi.
Çak lan. Ulan 10 numarasına.
Çıkardın abi. Son 6 saniye sahnesinde tutuyorsun. Bizim canımız yanmaz diyorsun, eline basıyorsun bunu.
Ben oraya sesini koyacağım. Sen kapalıyken bas.
Bunun sesini sen kapalıyken bas.
Tamam.
Tamam.
Bizim canımız yanmaz diyorsun, eline basıyorsun, yapıyorsun.
Hadi koltuğa gel. Hadi gel koltuğa.
Ben yokum gibi düşün, tamam mı?
Dur bak şimdi sana vereceğim tepki. Böyle hani kalkayım ne olmuş o olaydan sonra mı yoksa?
Abi sen boş ver. Sadece şu an şeyi çekiyorsun.
Sen boş bir sahnesi hani.
Biz Diyarbakırlıyız kardeş.
Sen
Bizim canımız yanmaz diyorsun. Elektroşoku basıyorsun.
ama o sahneyi aynı çekmemek için bunu çekeceksin. Bunu çıkar. Hani bu başka bir ortamdasın da burası farklı bir ortam olacak sana.
Ama bu abartı oldu, çocuk gibi oldu böyle.
İyi, iyi.
O gün yakayı dikince daha iyi durmadı mı?
Abi çok iyi şu an. Aynen tam Diyarbakır.
Kral biz Diyarbakırlıyız. Biz Diyarbakırlıyız. Bizim canımız acımaz kardeş.
Vuramadım ki.
Merhaba arkadaşlar. Biraz önce videoda tatsız olaylar yaşandı. Kusura bakmayın. Furkan abimize biraz böyle ters gittik. Biraz laf falan ettik abi, kusura bakma.
Kral lan kral. Çok iyi rol yaptın ama biliyor musun?
Hakkını helal et. Olduysa bir yanlışımız var.
Çok iyi rol yaptın.
Valla. Abi her şey sana.
Harbi diyorum. İzleyeceksin kendini nasıl role girdiğini. Bu bir kamera şakasıydı aslında.
İnşallah ben...
Bütün her sahneler koyulacak. Evet.
Harbi mi? Ama abi.
Ya bütün sahneler koyulacak yani. Aslında bu bir kamera şakasıydı.
Ya tüh.
Yani senin o role girme sahneleri falan.
Siz Ananı Harbi mi?
Kısa film yok.
Hepsi.
Evet.
Abi ben orada ters hareketler yaptım şuradan. Abi kepaze olduk desin.
Ya ne kepaze oğlum. Kısa film çektik sana işte.
Yaptıklarım için pişman değilim. Aklım hala yapmadıklarımda.
Ay ya. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. En çok yorum yapan takipçiler en sevdiğim takipçilerdir.